Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Bir yanda Esnaf Spor, bir yanda da Ultra Çarşı SK. Bugün güzel bir maç oynadılar ama kazanan Esnaf Spor oldu. Farklı kazandı, ezici bir üstünlük diyebilirim, 5-0. Karşımıza maçın yıldızları var. Kimden başlayalım diye bakıyorum. Ali Rıza abiden başlayalım. Sakatlığın var senin de, bileğinde şu anda buzda duruyorsun. Seninle başlayalım, neler söyleyeceksin abi?
Maçta talihsiz bir sakatlık yaşadık. Rakibi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarda rakibin başarılar diliyorum. Esnaf Spor kaptanını ayrıca tebrik ediyorum. Oradan sinsi sinsi bakıyor ama <laughs> playoff'larda inşallah karşılaşacağız. O zaman intikamı alacağız diyorum.
Birazdan döneceğiz ona da, bakalım neler olacak. Burak abi, sen neler söyleyeceksin? Defansta harika bir performans yine.
Evet, çok güzel maçtı. Arkadaşlarımızla birlikte centilmence bir oyun oynadık. Ve galip gelmeyi <laughs> yani başardık.
Sakatlanırız
Buradan her zamanki gibi galibiyeti nişanlım Sevim'e armağan ediyorum. Şu anda o da burada. Ya tribünlerde oturuyor.
Tam destekliyorsun bu akşam yine.
Evet.
Bravo. Onun da enerjisi vardı. Teşekkürler.
Evet.
Adem abi olmadı. Hırslı bir oyun oynadınız ancak gol bulmakta dahi zorlandınız. Neler söyleyeceksin?
Olmadı. Arkadaşlarımız bugün bizden daha iyiydi. Bunu kabul ediyorum. Çok teşekkür ederim onlara. Başarılarının devamını dilerim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ayaklarına sağlık hepsinin.
Ayağına sağlık. Aydın abi, sen de gerçekten yine her zamanki oyunu oynadın. Bilindik takım oyunu. Sen neler söyleyeceksin?
Ben geçen haftalarda söylemiştim. Ultra Çarşı'yı bekliyoruz her zaman diye. Kaçtılar, yakaladık. Kaçtılar, yakaladık ama en sonunda da çok kötü. <laughs> Hizmete uğrattık yani.
5 farklı bir hezimet, evet.
Aynen.
Önce Hikmet.
Arkadaşlarımıza centilmence teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir maç oldu. Size de teşekkür ediyoruz Rakipbul adına.
Tamam.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Çok sağ ol Aydın abi. Evet Hikmet, seninle başlayalım. Sonra İsmail abiye sözü bırakacağız. Bayağı birçok şey söyleyecek gibi görünüyor. Yüz ifadesinden öyle görünüyor.
Evet. Söylenecek çok şey var. Birazını da ben söyleyeyim. Onun da söyleyeceği vardır elbet. Rakibimizi tebrik ederiz. Yenemediler. Bu 10 kere de oynayacak. 10 da yenemeyecekler. Bunu kabul edecekler artık. Takıma çok teşekkür ederim. Herkes kendini bilerek geldi. Kimse cıvıtmadı maçın içinde. Yine gol kaçırdım yine. Olsun ama bu maç çok eğlenceli geçti. Çok güzel geçti bizim için. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bugün farklı bir enerji vardı sende. Bunun özel bir sebebi var mı?
Evet abi, rakibimiz yüzünden. Evet, rakibimiz sağ olsun. Bizim dükkana gelip durmadan yok onu yapamazsınız, yok bunu yapamazsınız deyince biz de herkes tabii kurgulu geldi. Biz de maçı kazandık, cevabımızı verdik. Çok teşekkür ederiz Rakipbul ailesine. İsmail abi sözü bırakayım ben.
Hikmet abi teşekkürler. Ayağına sağlık.
Sağ ol abi.
Evet İsmail abi, sendeyiz. Sözü seninle bitirelim.
Evet hocam. Bugün çok güzel bir maç oldu. Rakibimizden gol dahi yemedik. Burada Rakipbul'da en iyi takımlar arasına girmeye çalışıyoruz. Hedefimiz yine bu sene Gümüş Kupa'da altın kupaya var. Buradan Ultra Çarşı'ya teşekkür ediyorum. Bizi gaza getirdikleri için bütün hafta boyunca dükkana gelip gazladılar bizi. Hikmet'in söylediği gibi söylüyorum, 10 maç yapacaklar, onu da yenemezler bizi. Onlar farklı yeneceğiz demişlerdi. Biz onları farklı yendik. Buradan Ali Rıza Demiroğlu'na geçmiş olsun diyorum.
Peki, teşekkürler abi. Çok sağ olun. Bundan sonra başarılar.